Şimdi bakalım Eslem'in ev hali nasılmış? Aa, Eslem! Ne yapmışsın sen bütün oyuncaklarını? Topla bakalım oyuncaklarını. Gel, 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 gel. Aa, televizyonda ne varmış?
Bu destekler sayesinde
İbi'yi mi seyrediyorsun sen?
hadi beni takip edin.
Oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Göster bakayım hangi oyuncağını seviyorsun? En sevdiğin oyuncağını göster bakalım. Aa,
Buradan kontrol ediyorum.
öyle mi? Küstün mü bana?
Bilmece artık sizin.
Neden?
Okuyorum.
Hani oyuncakların, bebeğin nerede senin? Aa, bebeğin oradaymış bak.
Top oynarken dikkat.
Bak bebeğin burada, bak yerde. Bak orada. Aa, düşmüş mü bebeğin?
Saydam ne?
Aa, inanmıyorum.
Saydamdır.
Diğer bebeğin de orada köşede kalmış ama.
Ama ona top attığında parçalanmaz.
Hadi o bebeği de alalım.
Saydam olmasına rağmen çok uzaktan da görülebilir.
Neden? Küstün mü?
Ama cam görünmeyebilir.
Aa.
Bilmecenin cevabı cam.